Saygıdeğer katılımcılar, Nöromüsküler Hastalıklar Merkezi'nde görev yapan değerli hekimlerimiz ve diğer konuklarımız, online seminerimize hepiniz hoş geldiniz. Ben DMD Aileleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Mehtap Yüksel. Hocalarımız 15'er dakika sürecek olan sunumlarına birazdan başlayacaklar. Sunumlarını yapmak üzere Sayın Uluç Yiş hocamıza veriyoruz ilk sözü. Buyurunuz hocam.
Sağ olun, görüşürüz.
Evet.
Hoşça kalın.
Evet.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ekranı paylaş yapacağım şimdi. Umarım bir sıkıntı olmayacak. Kontrol edebilirseniz çok sevinirim. Sunumum gözüküyor mu?
Henüz değil.
Sunum gözüküyor herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Tamam. Evet. Ben de bu toplantı için herkese çok teşekkür ediyorum düzenleyen. Ve ben bugün kreatin kinaz yüksekliği olan hastaya nasıl yaklaşıyoruz? Hem erişkin hem de çocuklar için 15 dakikada özetlemeye çalışacağım. Şimdi kreatin kinaz enzimi hücrelerin enerji metabolizmasında rol oynayan bir enzim ve iki tane alt üniteden oluşturuyor dimer yapısında. Beyin ve kas komponenti olmak üzere bunlar farklı genler tarafından kodlanıyor ve bu enzimin ana fonksiyonu kas hücrelerinin enerji üretebilmesi için gerekli olan fosfat yükünü ADP'den ATP'ye taşımak. Yani vücudumuzun kasların enerji kaynağı olan ATP molekülünün sağlanmasında rol olan en önemli enzim. Dolayısıyla kreatin kinaz aktivitesini biz en çok kasta görüyoruz ve total CK aktivitesinin CK-MM tipi dediğimiz %93'ü kasta, MB tipi dediğimiz %6'lık bir kısmı miyokardiyal, yani kalp miyokardiyumda, kalp kasında, %1'lik bir kısmı da beyinde yer alıyor. Bir tipi daha var, mitokondriyal tip dediğimiz, fakat biz bunu serumda tespit edemiyoruz. Yani kandan baktığımız kreatin kinazın aslında %93 bize kas kütlesi ve kasdaki enzim hakkında bilgi veriyor ve bu nerede yerleşiyor? Sitozolde, yani hücrenin sitozolünde yerleşiyor, miyofibriler yapıda yerleşiyor. Bu bir kas fiberi, bunu görüyoruz. Miyofiberde, yani miyofibril yapısında bu bulunduğu için kreatin kinaz enzimi artmış CK düzeyleri bize sarkolemmal, yani kas yapısının, kas hücresinin bütünlüğünü bozulduğunu ve kas hasarını gösteriyor.
Peki biz artmış kreatin kinazı hangi durumlarda görüyoruz? Özellikle kalıtsal ve kazanılmış kas hastalıkları, kalıtsal ve kazanılmış nöropatiler, sinir hastalıkları, bu ön motor boynuz hastalıkları olabilir, mikropatiler olabilir, polinöropatiler olabilir. Kullanılan ilaçlara bağlı olaraktan, fiziksel egzersize bağlı olaraktan, herhangi bir travma sonrası, geçirilmiş bir epileptik nöbet sonrası, kas krampları sonrasında, ben bir şey rica edebilir miyim? Mikrofonlar açık olduğu için diğer katılımcıların aşırı derecede bir ses geliyor. Diğer katılımcılardan rica etsek mikrofonları kapama imkanı olabilir mi? Çok teşekkür ediyorum. İyatrojenik olaraktan yükselebiliyor. Yani bir hastaya bir EMG yaptık veya intramusküler enjeksiyon yaptık. Bunun sonrasında CK yükselebilir. Fizyolojik olaraktan gebelikte kişinin etnik kökeni çok önemli. Siyahi veya beyaz olması. Zencilerde CK aktivitesi beyaz ırka göre 2-3 kadar kat kadar daha yüksek oluyor. Endokrin hastalıklarında, geçirilmiş viral enfeksiyonlar sonrasında, metabolik olaylarda, miyokard enfarktüsü sonrasında, obstrüktif uyku apnesinde, nöroakantositoz gibi çok nadir görülen nörodejeneratif hastalıklarda, çölyakta, malintelerde bakın görüyoruz ki CK yükseliyor. Yani CK yükselten çok neden var. CK yüksekliği rastlantısal olabilir. Yani bizim en çok mesela kendi pratiğimizde de gördüğümüz çocuktan kan alınıyor. Kreatin kinaz işaretlenmiş. Çocuğun hiçbir şikayeti yok. Yüksek CK ile biz çocuğu görebiliyoruz. Yani CK yüksekliği rastlantısal olabilir. Fakat her zaman önemli olan şudur. Klinik bulgularıyla birlikte bizim CK yüksekliğini değerlendirmemiz gerekiyor. Ve özellikle de ilk önce sorgulamamız gereken hastada fiziksel bir egzersiz var mı yok mu? Çünkü ağır yapılan bir fiziksel egzersiz sonrasında kreatin kinaz aktivitesinin normale dönmesi 2 haftadan uzun sürebiliyor. Biz ne zaman kreatin kinaz yüksekliğinden bahsediyoruz? Bu kullanılan referans değere göre değişiyor. Mesela 2002 yılında yapılan bir değerlendirmede Avrupa Biyokimya Cemiyeti'nin mesela üst limiti bayanlarda 145 olarak, erkeklerde 171 olarak belirlemiş. Daha sonra bu persentil 97,5 persentil üst sınırı biraz daha yukarı çekilmiş. Kadınlarda 201, erkeklerde 322. Afrika ırkında bakın siyah ırkta kadınlarda 414, erkeklerde 800'e kadar normal değerler olabiliyor. Peki en büyük çalışma bu konuda ve benim kendi pratiğimde kullandığım 2012 yılında Norveç'te 6900 kişi üzerinde yapılan bir çalışma. Bu çalışmanın sonucunda kadınlarda üst persentilde yani 207, 207'nin üstü patolojik kabul ediyor. Erkeklerde de 367 Ben genellikle bu değerleri kullanmaya çalışıyorum. Fakat unutmamamız gereken şu, nöromusküler hastalıklarda kreatin kinaz normal olabilir. Önemli olan klinik bulgulardır. CK yüksekliği niçin önemlidir? Bir, tedavi edilebilir, geri dönüşümlü bir hastalıkla karşı karşıya mıyız? İki, gereksiz toksik medikasyonları engellemek. Yani özellikle inflamatuar miyopatilerde. Biz şunu görüyoruz. Yakın zamanda gördüğüm bir hasta, 40 yaşında bir beyefendi yıllardır inflamatuar miyopati olarak steroid ve azatiopirin tedavisi almış. Osteoporoz gelişmiş. Fakat tabii ki genetiğin de ilerlemesiyle birlikte hastayı tekrar değerlendirdiğimizde hasta Limb-Girdle 2A tanısı aldı. Yani bir herediter nöropatisi var ama yıllardır, 20-25 yıldır hasta immünsüpresif tedavi kullanıyor. Bunu engellemek açısından hastaya tam doğru tanı vermek, genetik danışma vermek ve doğru ve kardiyak solunum takibi yapılması açısından bu konuyu da önemli olaraktan görüyorum. Şundan dolayı, yani kas hastalığı denince işte yıllık kardiyak görülsün, yıllık solunum takibi yapılsın. Tabii ki çok önemli ama her zaman kardiyak ve solunum kaslarını etkilemeyen kas hastalıkları da olabiliyor. O yüzden hani hastayı bunaltmama açısından doğru kardiyak ve solunum takibi yapmak açısından da kreatin kinaz yüksekliğinin neye bağlı olduğunu belirlemek önemli. Peki asemptomatik CK yüksekliği ne demek? Asemptomatik CK yüksekliği tesadüfi olaraktan saptanmış kreatin kinaz yüksekliği. Yani hastada bir kas hastalığı şikayeti yok. Aynı zamanda bir muayene bulgusu da yok. Burada ilk önce sormamız gereken şey, yakın zamanda geçirmiş olduğu bir enfeksiyon hastalığı var mı veya hastanın altta yatan bir kronik hastalığı var mı yok mu? Ailede bir nöromusküler hastalık öyküsü veyahut da anestezi komplikasyonu var mı? Hasta işte cerrahiye girdi, malign hipertermi oldu, ateşi çok yükseldi. Kendisinde veya ailesinde böyle bir öykü olabilir. Erişkin hasta ise alkol kullanımı var mı? Özellikle ilaç öyküsünü mutlaka asemptomatik CK yüksekliği saptadığımızda sormamız gerekiyor. 12.000 tane böyle yüksek CK saptanmış bir hastalar 3 gün fiziksel egzersiz ve alkol alımının sonlandırılması sonrasında CK değerlerinin %70'inin normale döndüğü görülmüş. Yani fiziksel egzersiz ve alkol alımı CK'yı özellikle erişkin hastalarda yükseltebiliyor. Geri kalanların %40'ında da nöromusküler hastalık dışı nedenler saptanmış bu 12 tane hastanın. Ne gibi mesela tiroid hastalığı gibi, renal yetmezlik gibi, özellikle statin tedavisi gibi. Aslında bir CK yüksekliği çocuklarda değil, erişkin yaş grubunda saptandığında sıklıkla nöromusküler nedenler dışı kaynaklı. İşte fiziksel egzersiz, alkol alımı, altta yatan diğer hastalıklar ve ilaç kullanımıyla. Çocuklarda çok fazla böyle değil. Çocuklarda CK yüksekse özellikle 1000 üzerindeki değerlerde kalıtsal kas hastalıklarını mutlaka araştırmamız gerekiyor.
Peki hiçbir şekilde açıklanamayan yüksek, sürekli veya aralıklı CK yüksekliğinde bir neden bulabilir miyiz? Bazen hiçbir neden bulamayabiliriz. Yani idiopatik olabilir. Veyahut da klinik bulguları henüz başlamamış bir nöromüsküler hastalık olabilir. Veyahut da nöromüsküler hastalık genlerinden bir tanesinin taşıyıcılık olabilir. Hastalık değil de taşıyıcılık olabilir. CK yüksekliği tek başına hiçbir zaman zararlı değildir, miyoglobinüri olmadığı sürece. Ama biraz önce de söylediğim gibi neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmemiz, hastaya doğru prenatal tanı vermemiz ve malign hipertermi riski açısından hiçbir neden bulamadığımız CK yüksekliğindeki hastalarda bile incelemeleri bir iki yılda bir tekrar etmemiz gerekiyor ve hastaya mutlaka inhalasyon anestezikleri ve depolarizan kas gevşeticilerden uzak durmasını önermemiz gerekiyor. Biz tesadüfi saptadığımız bir CK yüksekliğiyle karşı karşıyayız. Böyle durumda ne yapıyoruz? Hastada ilk önce bir 10 gün fiziksel aktivitesini azaltmasını istiyoruz. Fiziksel aktiviteyi azalttıktan sonra tekrar CK seviyelerini kontrol ediyoruz. Normale döndüyse problem yok. Hala yüksekse altta yatan bir hastalık veya kullandığı bir ilaç var mı? Buna bakıyoruz. Bu varsa ilacı değiştiriyoruz veya altta yatan hastalığı tedavi ediyoruz. Bu da yok. Fakat hala CK'sı hastanın 1,5 kat kadar yüksekse, bayanlarda 300, erkeklerde 450 olarak kabul edelim. Burada diyoruz ki evet, bu bir idiopatik hiper CK'mi olabilir. Bizim bu hastayı 1-2 yılda bir görmemiz, CK değerlerini kontrol etmemiz gerekiyor. Ve mutlaka hastayı burada önermemiz gereken şey, senin CK'n yüksek, sen tanı konmamış bir kas hastalığı olabilir. Mutlaka bunu anestezi doktoruna malign hipertermi açısından söyle ve uyar diye eline bir kağıt veriyoruz hastanın. Israrla bu yükseklik devam ediyorsa o zaman hastayı miyopati veya nöropati açısından incelemeye alıyoruz. Yani özellikle CK'nın yüksek olduğuna emin olmamız gerekiyor. Israrla 1,5 kat kadar yüksek mi değil mi buna bakmamız gerekiyor. Makro CK da bir immunglobulin değerlerine, immunglobulinlere bağlı bir CK'dır. Bu da belli malignitelerde, işte ülseratif kolit gibi sistemik hastalıklarda yüksek olabilir. Makro CK değeri hiçbir zaman 400-500 geçmez. Özellikle 1000'in altında değerlerde, erişkinlerde mutlaka makro CK var mı yok mu buna bakmamız gerekiyor. Malign hipertermi önerilerini de verdikten sonra hastada nasıl ilerleyeceğimizi belirlememiz gerekiyor. Yani EMG ile ilerleyebiliriz, ENMG ile, sitretin zarı ve INMG ile hastada nöropati veya miyopati var mı yok mu diye veya son yıllarda EMG'nin de önüne geçmeye çalışan kas ultrasonu, kas MR görüntüleme yöntemleriyle birlikte hastayı değerlendirmemiz gerekiyor. İncelemenin hiçbir şey işaret etmiyorsa durmamız gerekiyor. Veyahut da spesifik bir nöro veya miyopati bulgusu varsa ilerlememiz gerekiyor. Semptomatik CK yüksekliği de klinik şikayet ve muayene bulguların olduğu, yani nöromusküler hastalıkların olduğu CK yüksekliği.
Biz günümüzde kas hastalıklarının, yani bir CK yüksekliğiyle gelen hastaların %50-60'ına tanı koyabiliyoruz. %70'e kadar çıkabiliyor bu oran. Burada önemli olan şey Pompe gibi enzim replasmanı ile tedavi edebileceğimiz tipleri mutlaka belirlemek. Eğer bir hastada CK çok yüksekse, yani bu 1000 üstündeki değerler varsa hasta ya musküler distrofidir ya inflamatuar veya bir metabolik miyopatisi vardır. Bu kas MR'ı son yıllarda birçok çok öne çıkmaya başladı ve kas MR'ındaki özellikle alt ekstremite kaslarının tüm vücut MR da yapılabiliyor. Tutulum paternine göre kas MR bankaları kuruldu. Tanıya direkt gidilebiliyor. Biz şunu biliyoruz ki Duchenne'lerde, Becker'lerde genellikle 5000, 10.000 civarında değerlerimiz var. Limb-girdle'ın özellikle 2B, 2I, 2L tiplerinde yine 5 rakamlı değerler varken otozomal dominant limb-girdle tiplerinde, miyotonik distrofi veya fasyoskapulohumeral gibi tiplerde genellikle 600 ila 1000 arasında değişen değerler oluyor. Miyopatilerde, konjenital miyopatilerde normal olabiliyor veya hafif yükselebiliyor. Binli değerleri çok fazla geçmiyor. Metabolik miyopatilerde ise altta yatan nedene göre değişiyor. Özellikle McArdle gibi rabdomiyoliz gördüğümüz tiplerde hasta çok yüksek CK ile bize gelebiliyor. Kas biyopsisi hiçbir zaman önemini yitirmiş değil. Her ne kadar genetik incelemeler son yıllarda çok ilerlediyse de çok iyi yapılmış, düzgün koşullarda yapılmış kas biyopsisi bize birçok metabolik veya musküler distrofi hakkında, miyopatiler hakkında doğru gözle değerlendirdiğinde çok önemli bulgular verebilir ve genetik incelemeleri bize yönlendirebilir. CK yüksekliğinde yine endokrin nedenleri asla unutmamamız gerekiyor. Özellikle hipotiroidi ve hipertiroidi gibi. Erişkinlerde mutlaka statin ile ilişkili miyopatiyi sorgulamamız gerekiyor. Çünkü bu statin kullanan hastaların %30'una kadar tedavinin ilk 4-6 haftasında bazen rabdomiyolizle birlikte statin ilişkili miyopati gelişebiliyor. Özellikle erişkin hastada mutlaka statin kullanımını sorgulamamız ve bu hastanın mutlaka altta yatan bir otoimmün kas hastalığı veya kalıtsal bir kas hastalığı açısından CK yüksekliği devam ediyorsa incelenmesi gerekiyor. Miyopatilerin ziyade nöropatilerde, özellikle distal miyopatilerde, kronik inflamatuar demiyelizan polinöropatilerde, GBS'de, belli mutasyonlara bağlı herediter polinöropatilerde CK yüksekliği mutlaka olabilir ama binli değerlere geçmez. Yine çok sık gördüğümüz ön motor beyin boynuz hastalıklarında, spinal musküler atrofide CK değerleri yükselebilir ama binli değerleri geçmez. Rabdomiyoliz bizim en korktuğumuz şeydir hiper CKM'de. Çünkü hayatı tehdit eden elektrolit bozukluğuyla birlikte asidoz gelişir hastalarda. Rabdomiyoliz varsa mutlaka hastanede hastayı yatırarak tedavi etmeyle zorlu diürezle birlikte elektrolit imbalansını düzeltmeniz gerekiyor. Ki rabdomiyoliz de sıklıkla çocuklarda da erişkinlerde de egzojen nedenlere bağlıdır. Yani kaza gibi, nöbet gibi madde kullanımı gibi nadiren de metabolik miyopatilere ve müsküler distrofilere bağlı olabilir. Sık sorulan sorulardan bir tanesi, yeni doğanda CK yüksekliği olur mu? Olur. Doğumda ve ilk günlerde 10 katına kadar kreatin kinaz yükselebilir. İlk 4 günde düşmeye başlar. 6. 10. haftalarda normal değerlerine ulaşır CK değeri. Özellikle vajinal doğumlarda CK daha çok yükselebilir. O yüzden yeni doğan bir çocuğu hemen kas hastasıymış gibi bir yere yönlendirmememiz gerekiyor. En azından 2. 3. aya kadar CK değerini takip etmemiz gerekiyor. Israrla devam ediyorsa ileri merkeze yönlendirmemiz gerekiyor. Biz peki hangi CK yüksekliklerine rahatlıkla tanı koyuyoruz? 1000'in üzerinde değerler varsa, yani ısrarla CK 3 kat kadar yüksekse, 25 yaşın altındaysa ve EMG'sinde miyopatik bulgular varsa bu hastada kas hastalığı çıkma olasılığı çok yüksektir. Fakat CK 3-5 kattan küçükse, öyküde bir özellik yoksa, nörolojik muayenesi normalse ve EMG'sinde özellik yoksa bu da tanıda zorluk olan CK yüksekliğidir. Bunlara tanı koyma olasılığımız çok düşük. Süre kısıtlı olduğu için ben sunumumu burada 15 dakikada bitiriyorum.